Yok yok, ben çıkardım. Kamera çekiyor.
Sıralar mıyız? Bu hangi hayvan? Bunu koyalım.
İnek.
Tamam.
Aferin, bak bitti.
Al sen bunu.
Tekrar yapalım mı?
Arda gül oğlum.
Hepinize buraya. Evet. Şimdi biri gel. Ne yapıyorduk? Bir sağa, bir sola bakıyorduk. Gel en ortaya. Bak bakalım, bir sağa, bir sola. Islık çal, çağır arkadaşını. Çağır. Evet. Geliyor. Islığımızı çalıyoruz. <laughs> Hadi bakalım.